Yeni videodan herkese merhaba. Şimdi biz herkese tekrardan merhaba. Orada çekemedim. Biraz böyle tuhaf oldum. Arkamdan insan gelince direkt kamerayı kesmek zorunda kaldım. Şimdi biz dışarı çıktık. Hava güzel. Bunu fırsat bildik ve video başlatmak istedim. Çünkü başlamadan gerçekten arılar da çok var burada. Başlamadan gerisi gelmiyor. Aslında bir sürü şey yapıyoruz ama kamerayı açmayınca bunu çekme sorumluluğuna giremiyorum. Ne zaman böyle çekim yapmaya başlarsam devamını getirebilirim. Bunu zaten her zaman her seferinde söylüyorum sizlere. İyi bir havayı fırsat bilip dışarı çıkmak istedik. Yolda dümdüz taşlar var böyle etkinlik yapmak için. Onlardan topladık ve şu an böyle Allah'a emanet bir çardaklar var şurada 3-4 tane. Evden de boya alıp o taşları boyayalım dedik. Yalnız işte dediğim gibi şu an burası bilmiyorum, tırstım açıkçası biraz. Pek güvenli gelmedi. Bir de böyle hani çevremizde biraz küçük küçük arılar çok. Bir de şurada böyle kayalıklar var. Aslında onun böyle üstüne de taşları koyup Arden'in boyamasını da isteyebilirim. Kenarlar pek güvenli olmadığı için işte gözümden ayırmamam lazım. Bakalım biz burada bir etkinliğe başlayalım. Olmadı birazdan çekeceğim yere de geçeriz. Bakalım. Şimdilik video başlattım. <laughs> Güneş mi geliyor anneciğim? Güneş geldi değil mi? <laughs> Güneş geldiği için sıfat böyle oluyor. Nerede güneş? <laughs> Ev batacağını burası battı. <laughs> Hadi gel. Şurada duruyorduk işte. Dediğim gibi çardak biraz böyle hani döküntü. Biraz ondan tırstım yıkılacağından falan değil ama olmaz olmaz bir kere olur. Bir de arılar çoktu. Şimdi şöyle bir kayalıklar var. Kayalıkların oraya geldik. Ortaya da Arden'i koydum güvenli olması açısından. Ben şimdi kameraya sabitliyorum ve birlikte taş boyuyoruz.
Aferin.
One day later.
Herkese yeni bir günden merhaba. En son sizleri dışarıda bıraktım. Oğlumla birlikte en son dışarıdaydık. Yarın misafirim gelecek. Bir gün serisi başlatmıştık. Bugün sırası bende bu ay. Aslında bu ay bende değildi, bir arkadaşımdaydı. Onunla bir ay böyle değiş tokuş yapacağız. Çünkü yakında sizlerle birlikte Çanakkale'ye gidiyoruz. Bugün de sizlerle birlikte hazırlıklar yapacağız. Bu hazırlıklardan bir tanesi de temizlik. Çok detaylı bir temizliğe girişmeyeceğim. Mesela camları falan girişecektim ama inanılmaz derecede yağmur yağıyor. O yüzden girişmeyeceğim. Rutin temizlikleri yapacağız sizlerle birlikte. Ocaktır, ev süpürme, silmedir, onları falan yapacağız. Çoktan beri zaten bunları sizlerle birlikte yapmıyorduk. Ama doyacaksınız, merak etmeyin. Gerçekten doyacaksınız. Temizlik üstüne temizlik videoları gelecek. Sabredin. Bütün her şey bittikten sonra, temizliğimizi yaptıktan sonra akşamında sizlere tekrardan bir video başlatmayı düşünüyorum. Bu videoda misafir hazırlığı olacak. Yani birlikte sizler birlikte hazırlayacağız. Menüyü o videoda söylerim. Gerçekten güzel, böyle hepsiyle birbiriyle uyumlu bir menü fikri var. Gerçekten gün menüsü olarak böyle bir yerlere yazın derim. Yapması kolay hem de çok şık, aynı zamanda da çok lezzetli. En sevdiğim şeyleri bir araya toplayıp yapmak istiyorum arkadaşlarıma. Temizliğe başlamadan önce yarına hazırlık aşaması olarak buzla ıspanaklı gül böreği yapacağız. Her şey böyle hani böyle pislenmeden, mutfakta aslında temiz. Yani mutfak dolaplarını falan silmiştim akşam. O zaman kamerayı açmadım. Birden gelişen bir şeydi. Gözüme takıldı. Onu da pratik bir şekilde sildim. Silipinin ıslak mendiliyle. Bu arada temizliği tamamen yataktan kalktığım gibi yapmak istiyorum. Çünkü en iyi böyle rahat ediyorum. O yüzden en son artık temizlik bittikten sonra haliyle duşa gireceğimiz için, üstümüzü değiştireceği için aynı şeylerle, aynı kıyafetlerle yatağa girmeyeceğimiz için sıkıntı yok. O zaman ne diyelim? Temizlik başlasın. Sizler de bana eşlik etmeyi unutmayın. Şimdi 2 kilo ıspanağımı böyle bayağı bir yıkadım, doğradım küçük küçük. Bu arada ben böreğimi her şeyi çiğden yapıyorum. Anneannem öyle yapardı ve çok da güzel, hani lezzetli oluyor. Bence pişmişten daha çok lezzetli kalıyor gibi geliyor böyle ıspanakların o harcın falan. O yüzden ben de bugün çiğden yapacağım. Ispanağım da çiğ olacak, soğanım da çiğ olacak. Soğanlarımı da yıkadım suda. Bayağı bir ovaladım tuzlu şekilde. Sonra suyunu sıktım. Şimdi soğanlarımı ekleyeceğim. Daha sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Sonra gül böreğini birlikte yapacağız. Burada da bir tane büyük soğanım var. Biraz tuz. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber. Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber. Yine göz kararı birazcık kimyon ve birazcık da lor.
Biraz ayçiçek yağı, biraz zeytinyağı.
Oturma odamın temizliği neredeyse bitti sayılır. Bir toz alma kaldı. Şimdi hemen tozları da alacağım. Bu arada camları sildim, bezimi değiştirdim. Yeni temiz bez aldım. Bununla da masamın üstünü ve TV ünitemin tozumu alıp artık odadan çıkacağım.
Bu runner'ımı kullanmak istiyorum. O yüzden şimdiden hazır ediyorum. Geldik şu an temizliğimizin son vakası olan duşakabin, yani banyomuza. Zaten lavaboyu yıkadık sizlerle birlikte. Şu an duşakabindeki kireçleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kötü. Buranın suları sanırım kireçli ve bir duş sonrası bile banyoda kalan sular böyle aynen bu şekilde leke bırakıyor. Yani bu bayağı bir kötü bir durum. Her seferinde maalesef ki silemiyoruz, yani siz de takdir ederseniz ki. Şimdi banyomu yıkayacağım. Bu şeyden sıktım. Şunu zaten bilmeyen yoktur. Bunu mutlaka hala denemeyen varsa mutlaka deneyin. Ben çok geç kalmışım çünkü denemekte. Buraları nasıl çitelerdim şunlar çıksın diye. Denemediğim şey kalmadı. Ama bu otel temizleyicisi adlı temizlik ürününden aldım ve direkt şimdi hiç ovalamasam, sadece suyu tutsam bile bu lekeler gider yani. Ben size onu söyleyeyim. Ben bundan sıktım. Zaten görüyorsunuz hani aktığı yerler bile, şöyle göstereyim. Nasıl hemen şey yapmış, o lekeye almış. Arden'i uyutacağım. Ondan sonra da en pratiğinden sessiz sedasız burasını yıkayıp artık temizliğimi sonlandırmış bulunacağım.
Çok şükür temizliğimiz bitti. Temizlik derecesini atlattık böylelikle. Çok detaya girmeyeceğim dedim ama yine de böyle camları da falan sildim. Çünkü silmeyeceğim falan diyordum. Baktım yağmur falan yağmıyor. Zaten büyük camın arka tarafını falan sildirmedim ama içten ve küçük camın dışını sildirttirdim. Sinekliği falan açınca böyle temiz gözüksün diyerekten. Bayağı bir aslında detaylı yaptığım gibi bir şey, televizyon ünitesini falan böyle her yerine girerek sildim. Oralarını çektim bilmiyorum ama her yerini sildim yani. Hatta dekor değişikliği falan da yaptım. Banyomuzu da birlikte yıkadık. Foşur foşur. Ve artık temizliğimiz bitti. Şimdi Arden uyandı, sesi geliyor. Hatta onu ben yanıma almadan şöyle bir sizlere bir veda edeyim dedim. Çünkü unutuyorum videoyu kapatmasını. Uzun zamandan beri de zaten sizlerle temizlik videosunda buluşmuyorduk. Gün bahane oldu ve sizlerle birlikte küçük böyle minimal bir temizlik yaptık. Ama dediğim gibi çok detaylı temizlikler geliyor. Eğer böyle temizlik videolarını falan seyretmeyi sevenler varsa gerçekten kanalıma abone olmadan geçmesin. Çünkü bu evi toparlayacağız. Bu evi birlikte temizleyeceğiz. Nasıl bulduysam öyle bırakmak isterim. Ben temiz buldum. Hatta eşyalarım yerleşik bir şekilde bile buldum desem yeridir. Temiz buldum. Temiz de bırakmak isterim. Sonra gideceğimiz evi birlikte her yerine detaylı bir şekilde temizleyeceğiz. Çünkü hani kiracısın ve senden önce bir insan oturmuş oluyor. O insandan böyle arındırmak istiyorum o evi. Aynı şekilde gelen kişi rahat eder mi etmez mi bilmiyorum ama ben de gerçekten burasını çok temiz bir şekilde bırakıp gitmek istiyorum. Gideceğim evi nasıl bir evle karşılaşacağım hiç bilmiyorum. Belki lojman olabilir. Lojmanlar da <laughs> yani çok da temiz bir hane değiller. O yüzden dediğim gibi nasıl bir evle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ben bu eve geldiğimde çok sevmiştim bu evi. Çünkü Çanakkale'deki evim çok küçüktü. İlk gelin gittiğim ev. Bu ev bana büyük geldi hatta ama sonradan sonradan tabii çocuk olunca küçük gelmeye başladı. Lafı çok uzatmayayım. Dediğim gibi hani kanalıma abone olursanız eğer bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hem kendi memleketime gideceğim. Kendi memleketimden sonra eşimle, eşimin memleketine gideceğiz. Yani dolu dolu vloglar geliyor. Gerçekten bak ben bu kadar <laughs> samimi konuşmamıştım ama hazır telefonum da yeni. Önceden telefonum eski de çekemiyordum. İşte hafıza yoktu falan, bir sürü bahanem vardı. Hafıza sürekli uyarı gelince canım da çekmek istemiyordu. Normalde ben bu temizlik videosunu dahi çekmezdim eğer eski telefonum olsaydı. Yarından itibaren vlog başlatırdım. O da küçük küçük böyle yaptıklarımı çekerek paylaşırdım hafıza yetsin diye. Ama dediğim gibi bakın sizlerle birlikte bugün tertemiz olduk. Dediğim gibi bundan sonraki vloglarda da sağlıklı bir şekilde zaten çekim yapmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmadan lütfen geçmeyin. Yarın günüm var. Yeni bir vlog başlatacağım. Bu akşamdan itibaren hazırlıkları yapacağım.
Böyle. O zaman bir sonraki vlogda görüşürüz. Bu arada bir sonraki vlog inanılmaz eğlenceli olacak. Video çekeceğim. Hani aramızdan hani birkaç kişi falan böyle rahatsız oluyor gibi ama onların yüzünü göstermeden video çekeceğim. Yani çekmek zorundayım. Bu benim işim artık. İşim yani. Çok eğleneceğiz. Birbirimize alıştık çünkü 3. 4. buluşmamız olacak. Yarın da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. O yüzden şimdiden Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Yarın da Kadınlar Günü olduğu için arkadaşlarıma küçük Çanakkale'ce bir şeyim var, hediyem var. Umarım onlar da çok sever. Çok küçük ama manası Bulgaristanca falan çok anlamlı bir hediye. Bizim bir geleneğimiz, yarın görürsünüz. O yüzden yarınki vlogu, yani bir sonraki vlogu izlemeden geçmeyin. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.